Sevgili dostlar, Tuzluca Düğün Salonu'ndayız. Erdoğan Gültekin'in organize ettiği toplu sünnet şölenindeyiz. Tabii ki burada süsleme konusunda katkı sağlayan değerli Şura Organizasyon İşletme sahibi Mustafa Celayir şu anda yanımızda. Bu güzel organizasyona siz de katılım sağladınız. Allah hayrınızı kabul etsin. Neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun. Erdoğan Bey sağ olsunlar öncülük yaptılar. Bizden de sponsor olmamızı beklediler. Biz de sponsor olduk. Allah hayırlarını kabul etsin inşallah.
Tabii organize Erdoğan Gültekin yapıyor. Tabii ki yanlış anlaşılmasın.
Evet, Erdoğan Bey'e ait. Yok yok, Erdoğan Gültekin Bey'e ait. Erdoğan Gültekin Bey rica etti.
Evet.
Sponsor olduk biz de. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Çok güzel. Allah Cimşit amcamıza rahmet eylesin. Tabii ki onun hayrına güzel bir iş yaptınız.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Tabii ki siz de takip ediyoruz. Şimdi böyle aktiviteler her zaman olması lazım değil mi Tuzluca'mızda?
Teşekkür ederim. Tabii ki kesinlikle olması lazım. Oluyor da zaten. Evet. Genelde belediye başkanlığımızın öncülüğünde çok değerli iş adamlarımız zaten yapıyor böyle şeyler. Erdoğan Bey de yaptı. Allah ondan da razı olsun. Ölmüşlerine rahmet olsun inşallah.
Amin. Allah sizden razı olsun.
Hayırlı.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim.
Görüşürüz efendim. Kolay gelsin. Sağ olun. Evet sevgili dostlar, şu anda tabii ki burada sünnet olan değerli çocuklar var. Tabii onlar da sünnet oluyor. Tabii acıdan dolayı biraz da ağlama seslerini duyabileceğiz bu dakikada. Evet, burada tabii değerli simalar var. Servet Bey, Yusuf Bey getirmiş. Neler söylemek istersiniz Yusuf Bey?
Yusuf Ataman'ı da getirdim sünnet etmeye.
Evet.
Bu organizasyon sağ.
Allah hayırlı etsin inşallah. Yanımızda Fikret Gümüştekin var. Tabii o da şu anda bulundu.
Benim iki tane dayımın, Ersan Gültekin dayımın oğlu var iki tane.
Evet.
Allah nasip ederse onları da sünnet edeceğiz.
İnşallah. Kirve sesisiniz herhalde.
İnşallah.
İnşallah, evet.
Kirves'te biz olacağız.
Tabii ki Erdoğan Gültekin Yukarı Mahalle Muhtarı'nın yaptığı bu iş çok güzel değil mi?
Allah razı olsun. Tabii katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz Erdoğan Bey'e, iş adamlarımızdan, belediyemizden, sizden.
Evet. Tabii katkıları var. Belediye başkanı olsun, Hacı İbrahim Yüce, Mustafa Gümüştekin ve Kaysım Eczanesi Alper Bey.
Katkılar aynen. Hepsine teşekkür ediyoruz. Kayısı Mezarası olsun, evet, iş adamlarımız olsun, hepsine teşekkür ediyoruz. Bu güzel günde ailelerimize destek oldular.
Şimdiden hayırlı olsun.
Çok çok sağ olsunlar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
İyi yayınlar.
Evet, Erdoğan Bey gerçekten beklenen an geldi, çattı ve siz de bu işe 2 aydan 3 aydan beri çalışıyorsunuz.
Evet.
Kendi çabanızla doktorları getirdiniz. Neler söylemek istiyorsunuz? Tabii ki halk da yavaş yavaş gelmeye başladı.
Şimdi Tuzluca TV'ye teşekkür ederim. Tuzluca halkına teşekkür ederim. Gerçekten bu olay tam 3-4 aydır çalışıyoruz. Tabii ki bunu Allah razı olsun. Biz ve hocalarımızla beraber katkısı olan hocalarımıza teşekkür ederim. Bunu biz hayır için, Allah rızası için yaptık. Reklam için değil.
Evet.
Allah razı olsun. Tabii buradan Tuzluca Belediye Başkanı'nın, ondan sonra Nursafa Hanım'a, Şura Organizasyonu'na ve bizim eczaneci Alper Bey'e teşekkür ederiz.
Kayısı Eczanesi.
Kayısım Bey, İbrahim Yüce, Allah razı olsun iş adamı Hacı İbrahim Yüce, Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Şu anda bu reklamda gördüğünüz gibi sünnetimizi yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Evet sevgili dostlar, şu anda sünnet programımız devam ediyor. Tabii ki burada sünnet olan çocukları değerli profesör, doktor, değerli hemşerimiz sünnet ediyor ve yavaş yavaş tabii ki sıra geliyor. Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Siz de geldiniz herhalde sünnet için.
Evet, Erdoğan, evet çocuğum var.
Çocuğunuz mu var?
Çocuğumun sünneti için Erdoğan'ın desteğiyle Allah razı olsun.
Hayırlı olsun şimdiden.
Kendisinden vesile oldu bize.
Evet. Nasıl, güzel değil mi?
Bunu daha büyüklerimizden bekliyorduk ama maalesef Erdoğan yaptı.
Tabii ki belki bu öncülük olur.
Erdoğan da evet, bu ilk bir defa oldu ama keşke hep böyle devam etseydi mesela.
Tabii bu yazında bir sünnet şöleni tertibi var. Eğer gerçekleşirse daha büyüğü olacak.
Daha güzel festivaller olsa, daha güzel şeyler olsa daha harika.
Yani çalgılı bir çocuk.
En azından Tuzluca için daha güzel bir şeyler olur. Bu böyle çalgılar işte atıyorum vesveler oldu, tuz mağarasında tuz sıramız var daha.
Evet. Mesela çok güzel. Sıranız daha var mı çok? Evet, evet Mehmet Bey.
Teşekkürler oldu.
Mehmet Bey, siz de herhalde çocuğunuzu getirdiniz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Valla şu anda çok duyguluyum.
Güzel. Evet.
Gerçekten yani şu anda çocuklarımızın böyle sünnet olması bizi de sevindiriyor.
Evet. Tabii.
Tabii.
Allah damatını da istersen göstersin.
Amin amin cümleten sağ olun.
Evet sevgili dostlar, yanımızda değerli bir abimiz var. Siz de geldiniz sünnet için. Nereden geliyorsunuz?
Ben de Iğdır'da geliyorum.
Hoş gelmişsiniz abi.
Eyvallah, sağ olasın.
Çocuğunuz mu?
Benim oğlum, evet. Onu getirdik sağ olsun, Erdoğan bize haber verdi.
Evet.
Biz onun sayesinde geldik. Çocuğumuzu burada sünnet edeceğiz. Orada da doktora da öncelikle bunu hazırlayan herkese teşekkür ediyoruz.
Evet, çok teşekkür ederim. Allah hayırlı mübarek etsin inşallah.
Amin, sağ olasın.
Allah damatını göstersin inşallah diyorum.
Amin amin, sağ olasın.
Tabii Iğdır'da gelip burada bu hizmeti almak güzel değil mi? Tuzluca'mızın içinde bir güzellik.
Tabii Tuzluca demek ki bu kadar güzel bir yer hizmet veriyor. Bu insanlara gerçekten saygı duymak gerekiyor. Iğdır'da öyle bir şey görmedik, onun için buraya geldik.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Tekrar hayırlı olsun.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Tuzluca TV YouTube kanalında yayınlanacak.
Eyvallah, sağ olun.
İzlersiniz.
Oldu, biz de ona Tuzluca TV'de teşekkür ediyoruz.
Evet. Çok sağ olun.
Biz de
Evet, biz çocuğumuzun da sünnet edilişi şu anda karelerle seyrediyoruz. Evet Ömer Bey, hayırlı olsun. Gerçekten biraz ağlamış ama yavrumuz.
Muhtarımızdan Allah razı olsun.
Allah damatlığını da göstersin inşallah.
Hayırlı inşallah, hayırlı uğurlu olsun. Bu da hediyesi yengecim.
Evet, hediyeyi de aldık. Allah damatlığını göstersin.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın inşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Maşallah doktorumuzdan profesyonel bir doktor gerçekten hemen
Tabii ki şu anda profesör doktorumuz şu anda 10'u buldum. 10 tanesini şu anda bitirdik.
evet.
Yani daha saatimiz 11. Tabii ki 10'ar kişi alıyoruz. 12'de 20 kişi bitireceğiz inşallah.
İnşallah.
12'de 4'e kadar 70 tane çocuğumuzu bitireceğiz. Allah razı olsun. Esnaflarımızdan Ahmet Öner abimizin de inşallah.
Evet. Abi hoş geldiniz. Siz de herhalde çocuğunuzu getirdiniz.
Hoş bulduk. Tabii tabii çocuğumuzu getirmiş.
Tabii Erdoğan Bey yaptı bu güzel toplu sünnet.
Allah razı olsun. İnşallah toplu sünnette vesile olduğu için Allah razı olsun. Allah hayrını kabul eylesin. Allah yolunda başarılar dilerim.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Sen heyecanlı mısın? Korku var mı?
Biraz.
Biraz var, yok korkma yok. Korkma yok. Bak o da bekliyor, korkmuyor ama. <laughs>
Ee,
Hoş bulduk efendim.
Evet sevgili dostlar, yanımızda değerli müzisyenimiz Hozan Kenan.
Evet.
Yanımızda o da geldi.
Evet.
Sizde çocuğunuz var herhalde.
Vallahi bugün Mehmet kardeşimize Tuzluca'nın esnaflarından Mehmet Simge Market'e kirve olduk.
Öyle mi? Öyle mi? O hayırlı olsun. Evet, tabii burada yayınımıza da bir kirverliği burada açıkladılar. Allah hayırlı mübarek etsin.
Evet. Allah razı olsun.
Neler söyleyebilirsin? Erdoğan Bey de yanımıza geldi.
Vallahi biz gerçekten çok güzel bir etkinlik.
Evet.
Roj Müziğe teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Katkılarından dolayı muhtarımıza da teşekkür ediyoruz. Muhtarımız diyoruz, gerçekten muhtar mı olacaksın acaba Erdoğan Bey?
Hayırlı olsun. İnşallah hayırlısı olur. Hayır.
Allah söyletirdi. Evet Mehmet Bey, kirvenizle beraber geldiniz.
Allah baba söyletti.
Çocuğunuz değil mi?
Aynen baba. Evet çocuğum benim.
Evet. Nasıl?
Benim mavişim.
Korku var mı korku?
Korku yok.
Yok. Yok yok yok.
Aynen.
Baban korkmuyor.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Kenan kardeşime teşekkür ederim ki oldu.
İki kirveyle bir arada gerçekten böyle bir şey.
Buradan da Roj Müziğe teşekkür ederiz. Gerçekten Tuzluca'mıza bir hizmet veriyorlar. Onlara da buradan başarılar diyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Kenan kardeşimiz gerçekten buradan Tuzluca'mıza düğün olsun, sünnet olsun, mevlüt olsun.
Biz de teşekkür
Yani bunun katkılarına teşekkür ederiz. Kendilerine de buradan teşekkür ederiz. Başarılar diyorum inşallah.
Bizi coşturmaya devam edecekler.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Evet, biz de çok teşekkür ediyoruz.
Gayet beklemişken.
Abi tiş serçe var vati.
Sağ ol baba.
Çat ki.
Sağ ol.
Taçi kivaniye.
Benim oğlum sünnet.
Vallahi onu getirmişsin.
Ne ikisi? Ömer Rıdvan.
Ha Rıdvan, hayırlısı olsun. Allah damatını göster inşallah.
Çok sağ ol, Allah sağ ol, Allah size.
Tabii ki duygusallık, aynı zamanda çocuklarımıza bir korku da olsa inşallah bir şey olmaz.
Tabii. Yok inşallah yok.
Tamam.
İnşallah yok. İnşallah.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol, hayırlı olsun. Evet, devam ediyor şu anda Erdoğan Bey.
Şimdi devam ediyor. Maalesef bir doktorumuz da annesi rahmetli oldu. Ondan gelemedi.
Allah rahmet eylesin.
Tabii biz şu anda bir profesör doktorumuzla beraber, Fuat hocamızla beraber şu an şenliğimiz devam ediyor. Keşke tabii Allah'ın ölüm Allah'ın emridir. Cenaze nedeniyle birisi gelemedi. Bir hocamız burada. Kendisine başarılar diyorum. Gerçekten saat 11. Şu anda 11, 12 tane çocuğumuz sünnet dedik.
Maşallah.
İnşallah 6'ya kadar, 5'e kadar bitecek inşallah.
Hızlı, doktorumuz hızlı bayağı. Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ ol. Evet, yanımızda Yusuf kardeşimiz var. O da çocuklarını getirdi. Tabii ki böyle bir etkinlik çok güzel değil mi Tuzluca için?
Tabii, tabii çok güzel yani, iyidir yani. Gerçekten Allah getiren de razı olsun.
Destek verenlere de razı olsun.
Destek verenler de razı olsun.
Siz nereden geliyoruz?
Orta mahalleden.
Orta mahalleden.
Orta mahallede biz geliyoruz. Valla bunu yapan Allah ona atasına babasına rahmet.
Amin.
Herkese razı olsun. Vallahi iyidir. Yani destek istiyoruz burada.
Evet, çok teşekkür ederim. Allah hayırlı etsin inşallah. Allah damatını göstersin.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Sağ ol.
Allah razı olsun.
Evet, yanımızda tabii ki Roj Müziğin as solisti Kenan Bey ve aynı zamanda ortağı. Şimdi tabii ki sünnetimiz oluyor ama çalgımız yok. Hani sizden bir rica ise kısa da bir dörtlük.
Evet, şöyle ufaktan o zaman bir okuyalım. Kemal abimize Kırmızı Tuzluca TV'de bu arada çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Biz teşekkür
Katkılarınızda emeğinden dolayı. Kriva hadil ser sera serçeva. Kriva hadil ser sera serçeva. Kerem kin verin sergula serdila. Kerem kin verin sergula serdila. Kriva hadil ser sera serçeva. Tamam. <laughs>
ederim. <laughs> Maşallah. Evet, alkış bir alkış alalım. <laughs> Evet, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.
Burada renklendirdiniz yani.
Çok sağ olun.
Tabii ki şu anda sünnet şölenimiz devam ediyor. Yanımızda değerli kardeşlerimiz var. Siz kimi getirdiniz?
Çocukları getirdik.
Evet, kendi oğlun değil mi?
Yok.
Yok, benim oğlum.
Kirvesi ben.
Evet, beraber gelmişsiniz. Sen kirve
Benim
Beraber geldik.
söyleme.
kirvemdir ya.
Tabii evet, bir kirveyi daha böyle yayına almaktan mutluluk. Neler söylemek istersiniz?
Ne diyelim, Allah damatlarını göstersin inşallah.
Kirvelik burada mı belli oldu yoksa daha önce var mıydı?
Daha önce vardı.
Daha önce vardı
Evet.
Daha önce vardı, evet.
yani.
Tabii ki bunun çalgılı bir düğünde olacak herhalde
Aynen aynen.
O da olacak tabii, inşallah inşallah.
ileriki zamanlarda. Tabii siz buralısınız.
Buralıyız. Amcaoğluyuz.
Amca öyle mi?
Amcaoğlu.
Tabii.
Evet evet.
He, tamam. Oldu.
Hem bacanak hem amcaoğlu.
Hayırlı olsun inşallah. Allah
Allah
Allah razı olsun.
damatına göstersin inşallah.
razı olsun. Teşekkür ederim.
Amin.
Çok sağ ol.
Amin.
Amin.
Teşekkür ederim.
Sen ne söylemek istersin?
Çok.
Heyecan var mı?
Amca heyecanı var mı?
Heyecan, korku.
Var.
Sende? Tabii siz de mutlusunuz. Kendi yeğenlerinizin.
Tabii ki Erdoğan Bey'e de çok teşekkür ederiz böyle hayırlı bir şeye vesile olduğu için.
Evet.
Bekliyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet. Değerli kardeşimiz ki Ali Kemal Ulutaş var. O da iştirak etti. Neler söylemek istiyor? Böyle aktiviteler güzel.
Tabii Erdoğan Bey'in bu yaptığı iş güzel bir öncülük. Örnek bir iş. Yanında bununla beraber bulunan arkadaşlar da var. Onlar da güzel işler.
Siz de yalnız bırakmadınız.
Biz de dedik yalnız bırakmayalım. Biraz geç geldik ama Erdoğan Bey hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Allah herkese huzur mutluluk versin. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Öncelikle belediye başkanımıza Sayın Erdoğan Bey'e Tuzluca'm için büyük bir olay, büyük bir gelişme olarak devam edecek. Devamı inşallah devam eder. Böyle güzelliklere muhtaç olduğumuz bir ülkedeyiz, ilçedeyiz. İnşallah daha güzeller olur, daha düzgünler olur. Size çok teşekkür ediyorum. Yani.
Evet sevgili dostlar, tabii ki Allah hayırlı etsin. Sünnet olduk.
Eyvallah, sağ olasın.
Maşallah yeğenimiz ayakta. Neler söylemek istersiniz abi? Hayırlı olsun. Allah damatına göstersin. Mutluyuz.
Sağ olasın, Allah mutluyuz. Muhtar Bey'e teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Gerçekten bu yukarı mahalleye de muhtarlık yapacak tek varsa o da Erdoğan'dır. Erdoğan'a herkes öyle versin, görsün ki bak çalışma nasıldır, iş nasıldır.
Allah razı olsun.
Abla
Gerçekten böyle bir imkanı çok mutluyuz. Allah yardım.
Iğdır'dan geliyoruz değil mi herhalde?
Iğdır'dan geliyoruz.
Iğdır'dan geliyoruz, evet evet.
Böyle bir imkanı bize sunduğu için teşekkür ediyoruz. İnşallah Allah pişman etmez. Halkımızdan tek isteğimiz Erdoğan'ı unutmasınlar.
Evet. Allah hayırlı etsin inşallah, damatını da göstersin inşallah. İnşallah.
Amin, amin. Çok sağ olun.
Erdoğan Bey muhtar olduğu zaman bunu da evlendirecektir. Doktorumuz maharet elleriyle çocuklarımızı sünnet etti.
İnşallah, inşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Devam ediyor. Neler söylemek istersiniz? Gerçekten güzel bir ilgi alakalı. Çok
Çok güzel oldu. Çok teşekkür ederim Tuzluca halkına, gerçekten sırada bekleyen insanlara. Burada eğer bir kusurumuz varsa bağışlasınlar. Sırayla hepsini aldık. Çok şükür devam ediyor. 5'e kadar sürecek.
Razı olsun, teşekkür ederim.
biraz ağlamış gibi ne geliyor ama. <laughs> Çok sağ olun. Allah damatına göstersin.
Amin, amin, amin. Teşekkür.
Sünnet çocukların aileleri de heyecanla, hem duygusallık yaşanıyor hem de heyecan var. Tabii çocukların da ağlaması anne baba olarak bizleri biraz hani duygusallığa bağlasa da
Bizi kırmayıp buraya kadar geldiler.
Evet.
Ve biz eğer muhtar olursak daha iyi şeyler yapacağımızı, mahallemiz için değil, hizmet için yaptığımızı söyleyelim öncelikle. Sadece kendi mahallemizden değil, tüm mahallelerden çocuk aldığımızı da burada belli edelim.
Evet.
Ve kazanırsak daha iyi şeyler yapacağımızı belli edelim.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Başarılar.
Rica ederim abi.
Servet Ataman ve oğlu Yusuf Ataman'ı az sonra o da Profesör Doktor hocamızın maharetli elleriyle sünnet edilecek. Heyecan var mı? Şimdi neler söylemek istersin?
Tabii ilk çocuğumuz zaten.
Canlı yayındayız.
İlk çocuğumuz zaten sünnetini hayırlısı yapacağız. Tabii buna vesile olan tüm abilerimizden, büyüklerimizden, Erdoğan Gültekin'den çok çok sağ ol, teşekkür ediyoruz onlara. İnşallah devamı da gelir, büyükler de inşallah bunu yapabilir. Sonra millet eğlence şeklinde olsa da iyi olur bence.
Yusuf ne der acaba? Heyecanlı mıyız?
Tabii.
Heyecan var mı?
Var.
Korku?
Yok.
Yok.
<laughs> Ne ben babamın oğluyum.
Ben babamın oğluyum.
Maşallah.
Aferin, sağ ol.
Allah sağlık versin inşallah. Damatlığını da göster inşallah.
Amin amin cümle.
Bu organizeyi siz yapıyorsunuz.
Tabii bu organizasyon lütfen kimse buradan yanlış anlamasın.
Evet. Yanlış anlaşılmaz. Evet.
Burada ne bir belediye başkanımız ne bu, sadece bunu organize yapan benim.
Destek verenler var tabii.
Destek veren, tabii destek veren nasıl destek? İşte belediye düğün salonu bize açtılar sağ olsunlar belediye başkanı.
Evet.
İşte meyve suyu, kek dağıttılar. Allah razı olsun. İş adamı İbrahim Hacı İbrahim Yüce'den teşekkür ederiz. O da güzel hediyeler gönderdi çocuklarımıza. Bu kadar Şura Organize'ye teşekkür ederim. Buradan tabii bir de Alper'e teşekkür ederim.
Süslemeye yardımcı oldu. Kayısı Malzemesi'ne.
Kayısı Mezarası'na teşekkür ederiz. Onda katkısı oldu. İlaçları verdi bize. Allah razı olsun. Herkesten teşekkür ederim. Güzel günlere diyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Şöyle evet sevgili dostlar buradan teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Mutluluklar dilerim herkese. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tebrik ederiz. Yani evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Hayırlı olsun.
Evet sevgili dostlar şu anda tabii ki Tuzluca Düğün Salonu'ndayız. Çekimlerimiz burada sona eriyor. Yapılan bu organize Tuzluca'mız için çok güzel. İnşallah ileriki zamanlarda iş insanlarımıza daha güzelini bekliyoruz. Tuzluca'dan selam ve saygılar.
Kerim hadi sen sana serçava, Kerim hadi sen sana serçava, Kerem keruni ser buna serçava, Kerem keruni ser buna serçava, Kerim hadi sen sana serçava, Kerim hadi sen sana serçava, Kerem keruni.